Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2025 Mayıs ayında balık burçları ve yükselen balıkları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili balık burçları, Mayıs ayına başlarken 1-3 Mayıs tarihleri arasında Neptün ve Venüs'ün kavuşumu var ikinci evinizde. Para konularında, finans konularında yeni bir başlangıç. Özellikle sanatsal faaliyetler varsa, işte yazı çizi işleri varsa, yayıncılık gibi konular varsa, yeni adım atmak istediğiniz, yeni başlatmak istediğiniz işinizle ilgili bir konu, bir gündem varsa güzel bir açığı burayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen akabinde 10 Mayıs itibariyle Merkür 3. evinizde Boğa burcuna yerleşiyor. Tabii ki iletişimin arttığı, mental zekanın arttığı bir dönem, sağlam, güvenli alanlarda imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, yolculuk, seyahat gibi konulara vurgu yapıyor. 26 Mayıs'a kadar da Merkür Boğa burcunda 3. evinizde kalacak. Kardeşlerle görüşmeler, toplantılar olabilir. Yeni bir projeye başlama söz konusu olabilir anlamına geliyor. 12 Mayıs'ta da Akrep Burcu'nun 22 derecesinde bir dolunay var ve bu dolunay sizin 9. evinizde. Düşünceleriniz, fikirleriniz değişim, dönüşüm anlamına geliyor. 3 ve 9 hattında olduğu için kardeşler, kuzenler, yolculuk, seyahat, yurt dışı, yabancı ülkeler, işte sınavlar, kurslar, sertifika programları, üniversitelerle alakalı akademik kariyer, üniversiteyle ilgili bitiş, sonlanma. Bakın dolunay, dolunay bitmek, sonlanmak, tamamlanmak gibi etkileri getirir. Yeni ayda ya da başlatmış olduğunuz konularla ilgili sonuç alma zamanlarını gösteriyor bizlere. 9. evin konularını tetikliyor. Tabii ki burada bir tamamlanma etkisini beraberinde getiriyor. Öncelikle de sağlık konularına da vurgu yapabilir. Buralara da dikkat edin. Ama olumlu bir etki alıyorsunuz. Biten her neyse hayrınıza anlamına geliyor. Özellikle dolunay zamanlarında işte sigara bırakmak, kilo vermek, bırakmak, göndermek, bitirmek istediğiniz konular için kolay bir zaman dilimi diyebiliriz. Tabii bir de bunun çatışması var. Akrep burcunda olduğu için 3. evde sağlık konularına vurgu yapabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Akrep burcu özellikle cinsel yollarla bulaşan hastalıklar, cinsel uzuvlar gibi hastalıklar, özellikle işte kadınlar ve erkeklerde belden aşağısındaki tüm organlarla ilgili hastalık ve rahatsızlıkları anlatır bize. Olur demiyorum, olmaz da demiyorum ama bunlarla ilgili şikayetleriniz, sorunlarınız varsa bunları mutlaka baktırmanızı öneririm. Dikkat edin çünkü bir dolunay yani. 17-18 Mayıs tarihlerinde Güneş ve Uranüs arasında bir kavuşum var. 3. ev beklenmedik yerlerden beklenmedik sürpriz haberler, yeni fikirler, yeni düşünceler, düşüncelerinizi eyleme dönüştürmek, kardeşler, kuzenler, yakın çevreyle böyle yeni fikir alışverişleri, fikirlerin ön plana çıkması gibi konuları tetikleyebilir.
Güzel bir dönemdir aslında. Aniden yeni bir fikir, hani aydınlanmış bir fikir de gelebilir. Bu fikirleri yazın, not edin. Yolculuk, seyahat, araç alımı, araç satışı gibi konuları da tetikleyebilir. 20 Mayıs itibariyle de Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Sizin 4. evinize yerleşiyor. Ev, aile, yuva konuları, kardeşler, yakın çevreyle ilgili iletişimin artacağını gösteriyor bizlere. Evet, güzel bir dönem. Çünkü İkizler Burcu işte konuşmak, toplantılar, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, belki bir ev alımı, bir ev taşınması, bir kontrat yapılması ya da bir kontratın yenilenmesi söz konusu olabilir. Güneş İkizler Burcu'nda 21 Haziran'a kadar kalacak. İşle ilgili karşısı, çünkü 10. ev kariyer hayatınızla ilgili haberler, iletişim, bağlantılar, bunların artması söz konusu olabilir. 20-24 Mayıs tarihlerinde Venüs ve Mars arasında güzel bir açı var. Aşk, uyum, ikili ilişkiler, para kazançları, sanatsal yetenekler, yeteneklerimizi keşfetmek veya yeteneklerimizi görmek, para kazanmak, aşkla ilgili güzel bağlantılar kurmak, yeni tanışmalar, yani bu gibi konular, tutkuların artması gibi konuları tetikleyecek. 20-24 Mayıs'ta biraz daha gözümüz açık olsun. Çünkü ateş elementi yeni başlangıçlarda olabilir. 25 Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçiyor. İkinci evinizde, para finans alanlarınızda özellikle 2,5 sene burada seyredecek. Bu konuya dair videolarımı çekmiştim. Aşağıdaki videolardan Satürn Koç burcuna geçişini dinleyebilirsiniz. 27 Mayıs itibariyle İkizler Burcu'nun 6 derecesinde, yani 4. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay yeni başlangıçlar, yeni durumlar, yeni adımlar, imza, anlaşma, sözleşme, kontrat, bir ev alımı, bir ev satışı, taşınma, kariyer hayatınızla ilgili önemli beklediğiniz bir haber veya işle ilgili bir taşınmaya sebebiyet verecek bir iş, tayin, terfi konularını tetikleyebilir. Dördüncü ev bayağı hareketlilik olur. Aile bireyleriyle bir araya gelmek, toplantılar yapmak, konuşmak, görüşmek. Hem Merkür İkizler Burcu'nda olacak, Güneş İkizler Burcu'nda olacak, 6 derecede olacak, Jüpiter zaten burada. Belki de bir yıldır almak istediğiniz o evi, hayalini kurduğunuz o evi alabilirsiniz ya da işinizi kurabilirsiniz anlamına da gelebilir sevgili balıklar. Özellikle son bir yıldır en çok uğraştığınız şey neyse Jüpiter burada size onun ödülünü verecek, öyle gidecek. Çünkü 10 Haziran itibariyle Jüpiter de Yengeç Burcu'na geçecek, çocuk evinize. Onları da ayrıca bir videoda anlatacağım. Ama Mayıs ayı hızlı, güzel bir dönem, yeni yapılanmaların olduğu bir dönem ve diyebiliriz. Mayıs ayı sizin için de bol kazançlı olsun diliyorum. Güzel, keyifli zaman geçirin diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.